Ebatların şeyini göstereyim
Ama efsane oluyor. Ne yiyemezsin?
Gel, gel böyle.
şöyle.
Küçük, aa incecik
Göstereyim.
Aa,
Tamam
incecik.
olmaz, o kalın.
incecik söyleyin tamam.
Ha.
Ama
Serpil ne yaptı?
Nermin püskürttük.
kalbimi kırıyorsun yani.
Ay kırım.
Kalbini kırma konuğumun. Ha bak.
Kırmam kırmam.
Elini keser, dikkat et ha.
Ay evet bu çok keskin, aman diyeyim.
Bak ben çay koyayım sana, arada bir söyle sen bize.
Hı.
Ay teşekkür ederim yazarım.
Afiyet bal olsun.
İyiyim böyle.
Evet evet evet. Oh ellerine sağlık bak.
Sesin açılsın diye bak bunlar hepsi.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi o zaman ben bir pırasalı böreğimizin, Arnavut böreği diyoruz ama dediğim gibi Arnavutlar bize sakın kızmasın. Bu pratik yöntemiyle bir Arnavut böreği olacak. Herkes bu böreği bugün yapacak. Hiç uğraşmadan kat kat açılmış bir börek olacak. Gerçekten gördüğünüzde inanamayacaksınız.
Bak.
Tepsi büyütünü elimizle birlikte büyüteceğiz.
İyiyim böyle.
Hafif merdaneyle
Dikkat et ayrıldı mı?
Biliyorum yok.
esnettikten sonra.
Aa.
Özellikle göçmenlerin pırasalı börekleri çok meşhurdur.
Tüh. Çok.
Çok da severiz. Ve böyle bir pırasa bulduysanız efendim hiç kaçırmayın. Aşırı lezzetli olur. Şeker gibi bir pırasa. Pırasalı Arnavut böreği için gerekli malzemeler: 3 su bardağı su, 2 yemek kaşığı sirke, 5-6 su bardağı un. İç harcı için 500 gram pırasa, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber ve tuz.
Çok güzel keser.
Arasına sürmek için böyle güzel ara katları yağlı yağlı olsun diye 5 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı da sıvı yağına ihtiyacımız var. Biz zeytinyağı kullanıyoruz. Sizler sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hamuru yaparken burada bütün püf noktalarını sizlerle paylaşıyoruz. Sirkeli bir hamur olduğu için çıtır çıtır olacak. Maya kullanmıyoruz. Herhangi bir kabartma ürünü yok. Şöyle bakın. Güzelce bir kuyu açıyorum. Sirkemi alıyorum. Şöyle orta kısma. Sirke hiç kokusu gelmeyecek. Sakın panik yapmayın. Şöyle tuzu una doğru veriyorum. Ve ılık su. Bu çok önemli. Burada güzel bir kıvam yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olsun. Yiyenlere şifa olsun. <clears throat> Şöyle seversin börek.
Çok. Çok severim değil.
Anacığının özledin mi yemeklerini?
Çok. Gerçi yıllardır annemden ayrıyız yani biz.
Hı hı. Nerede anne? Elazığ'da mı?
Elazığ'dalar, yazlı köye gidiyorlar.
Geliyorlar mı yazın?
Yok yazın köye gidiyorlar.
Bunu devam et.
Devam mı?
Hı hı.
Tabii bunu buraya boşaltalım.
Yok ben çok çalıştırıyor ya.
Ya Serpil bir iki sohbet edecektik Oktay Beyciğim.
Yok eğer Nermin hani şey.
Onlar yazın köye gidiyorlar.
Hı hı.
Kışın Elazığ'a geliyorlar.
Ya şu valla merak ettim böyle ben yani 80 yani 80 doğumlu.
Kaç gösteriyorum? 80 mi? 80'liyim o zaman. Yani bir şey söyleyeyim.
Ay çok güzel bir hamur oldu.
Herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Ama mücadele edip
Serpil benim aşkım.
Ver canım. Hı, eline sağlık.
Evet bakın hamurumuzu yoğurduk. Nasıl güzel bir hamur.
Evet, gelelim hamuruma. Bakın yumuşacık, pamuk gibi. Yavaş yavaş su verdik, yavaş yavaş un verdik. Bu kıyafetin altında çok güzel bir ev hanımı yatıyor. Gördüğünüz gibi hamuru da yoğuruyorum.
Evet.
Nermin,
Yoğuruyorum, dikkatinizi çekerim.
Kariyer de yaparım, <laughs> çocuk da yaparım, yemek de
kulakları çınlasın kod.
Yaptım, 3 tane de çocuğum var.
yaparım diyorsun. O ne?
Tabii boyum kadar kızım var benim de.
Maşallah maşallah.
Evet, şimdi çok güzel bir hamur.
Sizin telefonunuz.
Şöyle.
Benim telefonum mu çalıyor?
Serpil, onları alalım bence.
Alacağım.
Buyurun efendim.
Tamam, kalsın, şimdi kavuracağım.
Ver.
Siz zahmet etmeyin, ben tutmayacağım.
Kavururken.
Gerek yok. Ben temizliği de yaparım.
Siz çayınız. Nermin.
<laughs> İşte aradığım konuk.
Nasıl püskürttük bak.
Bütün değerler sizde var. Sizi tekrar bekliyoruz efendim.
İnşallah.
Bizim kriterlerimiz uydu.
Bize uyduksa işe başlayabilirsiniz pazartesi günü.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam evet. Zaten şu anda sahne programı yok. Gelip çalışabilirim.
Tamam, tamam, süper.
Ha vallahi.
Evet, hamuru bakın çok güzel yoğuruyorum. Hiç sıkılmadan böyle bir 5 dakika elimin altında döndürüyorum. Bu hamur yoğurmayı gerçekten Allah razı olsun anacığımdan öğrendim. Anam az kızmadı. Böyle yoğuruyordum bak, böyle yoğuruyordum. Serpil, bıçak istiyorum, ikiye böleyim. Çok güzel oldu.
Aa, şeyimizi vereceğim, dur sana.
Şimdi bu hamur her türlü açılır.
Al canım.
Sizi yarı yolda bırakmaz. Bu hamur her türlü açılır.
Elli
Şöyle yap. <clears throat> Buradan
Tereyağı mı?
Ve zeytinyağıyla karışık.
böyle kesiyorum. İkiye böldüğüm bir hamurum var. Bakın yapış yapış. Çok fazla sert değil. Sert olan hamur açılmaz. Sizi üzer. Çok fazla dinlenmesi gerekir.
Mayasız değil mi bu?
Bu mayasız, hiçbir şey yok.
Evet.
Sirke, tuz, un. Bir de suyumuz var.
2 bezeyle 11 kat yapacağız. 22 kat yani.
Evet.
Kaç kat?
Şöyle.
22.
<clears throat>
Maşallah.
Bakın şöyle bezemizi yaptık. Şimdi Serpil'cim gri temiz örtülerimizden isteyeceğim.
Örtü vereyim ben.
Pırasamı kavururken çünkü.
Evet, ben onu
Oktay Bey şarkı söyleyecek.
Evet.
Biz de güzelce böreğimizi açacağız ama birazcık dinlendireceğiz.
saklayayım ben onları.
Bir 15 dakika dinlenmesini istiyorum.
Benim telefonum.
Çok güzel oldu hamur.
Ayol ben biliyordum olacağını.
Bak bak. Yumuşacık pamuk gibi.
Şu eline de var ya.
O...
Aa.
Prensipli adam, yapacak bir şey yok. Biz de saygı duymak zorundayız. Ben de yapmam dediğim şeyi yapmıyorum, yalan yok.
Teşekkür ederim ondan.
Evet efendim, şöyle bir unu uçuşturuyoruz.
Oh, siz çok güzel yaptınız çünkü.
<laughs> Çok güzel. Üstünüze yapamam dedin. Tamam. Şöyle unumuzu uçuşturup Serpil'cimden bezimi alıyorum.
Al canım.
Tertemiz efendim. Anne bezi bu. Hiçbir şeyde kullanılmaz. Sadece hamur örtmede ve tepsi örtmede kullanılır.
Evet ya, annemler de öyle yaparlardı. Üzerini kapar.
Tabii bu bez önemli.
Ama o ekşimesi içindi. Maya.
Bu biraz daha böyle yumuşasın, dinlensin, üstü kurumasın, hava almasın.
Evet.
Klimalar var çünkü.
Allah ciddi söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Şimdi efendim zemine şöyle yeterli. Yağımızı koyuyoruz. Çok hafif. Kilo yapmayan bir börek yapıyorum size. Sakın panik olmayın. Kilo olacak falan. Olmuyor. Olsa bana olurdu.
Evet.
10 senedir yemek yapıyorum. Yani 10 senedir diyorum ama bir 20 senede geçmişim var. Yani 17 yaşından beri yemek yapıyorum. Şu an 37 yaşındayım.
O zaman direkt söylüyorum.
20 sene. <laughs> 20 senedir yemek yapıyorum.
Güzel. 37 yaş çok güzel bir yaştır.
Evet, yolun yarısını geçtik.
En olgun, en güzel, en güzel çağlarımız.
Vallahi bakalım işte, bilmiyorum. Artık böyle yolun yarısını geçtik. Hep severdim yaş 35 şiirini.
Şimdi sevmiyorum artık çünkü geçtim.
Yok yok.
<laughs> O yaşa kadar seviyordum. Şimdi pırasalarımızı güzelce söndüreceğiz burada. Şimdi pırasamızı kavuruyoruz. Baharatlarını, salçalarını ilave edeceğiz. Evet efendim geldik. Ne yaptık? Pırasamızı şöyle göstereyim yakından. Güzelce kavurduk. Salçamızı içerisine ekledik. Özellikle minik minik kıydığımız için.
Al.
Tabii Oktay Bey'in mahareti. Çok da güzel gözüküyor. Şöyle bakın.
Vallahi şu anda çok güzel görünüyor.
İçerisine baharatları, salçasını ilave ettik. Tam bir Arnavut böreği iç harcı oldu. Şimdi hamuru açmaya başlayacağız. Şöyle.
Şuraya koydum Nermin onu. Yağını da yanına getireyim.
Şöyle efendim.
Efendimiz.
Evet, bugün böyle dediğim gibi aşamalı aşamalı olduğu için biraz hepsini sırayla yapmaya çalışacağım.
Şöyle. Dağılmış.
Şimdi bence bu yeter incelikte. Gayet iyi oldu.
Gayet güzel. Gayet güzel. Keselim şey Nermin'cim onu.
Artık şuradan bakın şöyle alıp üçgenler yapacağız.
Şey yapayım mı? Tabak koyayım mı? Şey olsun sonra.
Gerek yok. Şöyle.
Daha. Hı.
Şöyle yapalım.
2. Oraya 3 kese istersen Nermin.
Yok ya, böyle yapalım. Daha rahat.
2, 4, 6, 8 oluyor. 11 istiyorum Nermin.
8 olsun, 8.
Ya <laughs> sen
Ya iyi tamam.
8 olsun.
kanun mu?
Çünkü çok ince olacak. Açılması sıkıntı olacak. 11'le de yaptım ama şimdi burayı yağlayacağız.
Hı.
Ya
Yağın hazır yanında canım. Önce göbeğinden başlayalım.
aynen.
Şunu alayım senin elinin altından.
Burayı yağlayacağız efendim. Bakın şuraya şöyle yağımızı koyup bir fırça istiyorum Serpil'im. Bu naneli tarafını sana vereceğim.
Hemen geldim. <laughs>
Naneli tarafı Serpil'e gidecek.
Al tatlım.
Şöyle 8'e böldük. 11'e de bölebilirsiniz. 14'e de bölebilirsiniz.
Siz azıcık sola doğru şey ettirsem ben buraya kaynak yapsam.
Şu anda böyle şey, ben aslında yemekler çok yedim de çörek börekle çok aram yok yani. Onu biz yok yok.
Belli belli bir merdaneyi tutmadın hatırım için ne vardı sanki?
Bizim evde onu çok güzel yapan birileri var yani.
Ne vardı sanki?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bir dakika iyice yağlayalım.
Geliyorum.
Hı. Şöyle.
Elleyeceksin, elledim ben. Gel.
İyi elle sen.
Elin değmesi gerekiyor. O elin.
Hı hı.
Abi el değecek. Mutfağa giriyorsan.
Dedim ya el lezzeti.
Ha.
Şöyle bakın her yere yağımızı güzelce veriyoruz.
Yanlış anlamayın, burası şey.
Tereyağı.
Söyle Nermin.
Nane nane.
Ha, sonra demesinler oraya bir şey dökmüşler.
Yok yok nane. Hatta onu buradan kapatalım.
Tertemiz. Ha.
Bakın
Ha bilmem.
Gel.
efendim şuraya aldınız. Bu çok önemli. Bakın şöyle. Bu katı yağlıyoruz.
Hı hı.
Şöyle bak. Her katı ayrı ayrı açılan.
Ben elleyeyim mi? İster misin oraya?
Yok açmıyor.
<laughs>
Tamam.
Hı. Şöyle bakın.
Ben dokunacağım.
Şöyle.
Ben şu tarafa geçeyim mi?
Hı. Sen yağla Serpil, ben katlayayım. Hı.
Tamam geldim.
Koy.
Geldim.
Şöyle güzelce yağlıyoruz.
Vallahi sahte hiçbir şey yapmıyorlar. Baya baya çalışıyorlar.
Baya baya açıyoruz börek.
Şu anda müşteriye sanki yemek servisi yapacakmış gibi.
Evet. Nasıl buldun programı? Doğru söyle Oktay.
Vallahi çok sevdim.
Değil mi?
Vallahi. Ama bana hamur aç sevdim dedim ya, bana hamur falan açtırmayın lütfen.
Güzel, doğal. Açmıyorsun zaten, tamam da işte ısrar
Açmam yok.
Anladık. Hiç ısrar etmiyorsun.
etmedim ben de. Şöyle.
Bir ters çevirelim. Öbür tarafında bunu koyalım, dinlensin biz öbür tarafı.
Hop. Şimdi bu dinlenecek bak. Görüntü bu. Tamam mı canlarım?
Bu ne oldu şimdi?
Bu böyle börek oldu şimdi. Bu daha aşamaları var.
Daha birleşecek.
Ha.
Bunu şimdi buraya alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir peçete isteyeceğim. Elimi silmeyeyim de şurayı da alalım.
Siz de ben vereyim.
Yapışmasın hemen.
Al sen.
Senin de kirli çünkü.
O, ben çok mersi.
Buyurun efendim.
Şöyle yağını alıyorum ki hamurumu açarken sıkıntı yaşamayayım. Bu biraz aşamalı efendim.
Aynen.
Serpil'cim tepsimi alayım. Bakır tepsim.
Solunda tatlım.
Hı, yağladık. Şimdi efendim şöyle bir tepsimiz var. Hamurumuzu aldık içerisine. Küçük geldi.
Ben sana öbürünü hazırlamıştım. Bakır diye tutturdun diye verdim.
Bu mu?
Ama bunda güzel olur.
Ya.
Yuvarlak tepsimiz hiç yok mu başka büyük?
Neden sığmadı mı şu anda?
Ona güzel olacak bak soldakine.
Ona çok açamayız biliyor musun?
Açarız.
İyi al. Getir.
Serpil ya.
Ha.
Ama o kağıdı kaldıralım.
Tamam kaldıralım.
Yağlayalım.
Kaldıralım. Senin mi suçun?
Çünkü kağıt kayar. Tamam Serpil. Tamam. Bakırda olsaydı böyle kenarlarını dürüm dürüm yapacağız ya, güzel gözükecekti.
Sen bunda da yaparsın, biz onu şimdi seninle kare yaparız. Ay tereyağlarımı da doğramıştım.
Bakın şöyle hafif, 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 hafif
Tereyağsız beyaz düşünemem.
Aç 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 aç. Bak kare formunda oldu, gördün mü Nermin o?
açıyoruz şöyle. Kare forma getirdik Serpil'cim, seni mi kıracağız?
İşte tatlım ne yapak?
Ben iyi, sen kötü.
Oh.
Evet, bakın efendim şöyle pırasayı güzelce kavurduk. Ne yaptık efendim içerisine?
Vallahi.
Hafif yağ aldık, salçalarımızı ekledik, baharatlarımızı ekledik. Ne vardı? Karabiber vardı, pul biber vardı, domates ve biber salçamız vardı.
Pulver yok mu şöyle ya? Pulver olmuyor mu buna?
Ya getir kurban oldum, getir içine.
Var var. Var vallahi koydum.
Tamam bir daha koyalım ya, üstten dökelim ya.
Ha koymuş koymuş yok. Gördüm gördüm yok koymuş.
Sen yiyemeyeceksin.
Adam acı seviyor ya.
Tamam peki koyacağım şimdi geliyor.
Ben yemeyeyim kurban olayım, konuğum yesin ya.
Ben yiyeceğim ya. <laughs> Kurban olurum, teşekkür ederim.
Tamam.
Konuğum yesin ya.
Çok zarifsiniz.
Getirdim. Dur.
Biz yemesek de olur.
Hem de ben size acıyı vereyim de.
Biz her gün börek yiyoruz. Konuğum gelmiş Nermin'in Enfes Mutfağına, yemesin mi? Evet.
Vardı da az buldunuz diye
Teşekkür ederim.
Şimdi ben
ekledim.
Ha, nefis oldu bak. Şimdi daha çok nefis oldu.
tamam.
Bunu Yüksel Bey'le siz yiyeceksiniz.
Salçadan ellerimi bir arındırayım. Hamurum şu.
Ne?
Serpil nasıl açtın bunu? Kurban oldum maşallah.
Ve attın beni oraya küçücük yere.
Ah maşallah Serpil.
Tamam şunu alalım şöyle.
Yapıştı bu.
Yapışmaz. Gel.
Gel, gel Serpil.
Bak senin böreklerin gibi açıyoruz. Gördün mü?
Gel gel.
Gel.
Çok açmayalım ki taşmasın. O yüzden. Büyük olmasın.
Taşmaz taşmaz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh, söyle.
Ben kalın severim biliyor musun hamuru?
Bu karın kalın olmayacak
Ben sevmem.
Vallahi bak.
ki.
Bu incecik olacak, çıtır çıtır.
Yok yani o kadar uğraşmayın yani.
<laughs> Benim için diyorsun sıkıntı yok.
Hani benim için yapıyorsunuz ya.
Ben bir taraftan.
Aslında var ya, bunu büyük fırın tepsisine yapacaksın. Mahalle fırınında pişireceksin, odun fırınında.
Nefis oldu. Nefis nefis. Son 15 dakika.
Yüksel Bey.
Nasıl? Ne çabuk bitti.
Öyle diyor. Sürpriz yapıyor.
Birazdan o heyecanlı dakikaları yaşayacağız Oktay.
Ha. Ha tatlım.
Güzelce çıtırdı ama çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şimdi bakın şöyle. Abi bir tık daha yağ isteyeceğim senden. Normal sıvı yağ. Şöyle üzerine bir tık daha pembeleştirecek. Üzerine hiçbir şekilde yumurta sarısı falan sürmüyoruz efendim.
Hı.
Özellikle söyleyeyim. Yumurta sarısı yok mu diye soracaksınız.
Zaten hamurumuz yağlı çok.
Hamur yağlı olduğu için çıtır çıtır kızaracak. Boşnak böreği gibi aslında. İçerisinde sadece sirke var.
Şöyle. Vallahi çok güzel oldu.
Hamur. Bir de o kabaracak şimdi gör.
Pırasalı iç harç. İçinin katları ayrı ayrı. Vallahi Oktay şanslısın bugün, hadi.
Çok şanslıyım vallahi. Teşekkür ederim.
Hadi.
Elinize sağlık.
Hadi hiç oklavaya, merdaneye elini sürmeden önceden ısıtmış olduğumuz 180 ile 190 arası olan fırınımıza veriyoruz. Alt üst bir ayarda fansız bir şekilde pişiriyoruz.
Hadi gittim ben.
Hadi sen gönder, ben de elimi yıkayayım.
Aç.
Ben de orayı hemen halledeyim.
Ben ne yapayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.